Merhaba şekerlerim. Bugün sizlerle idol olmak veya Türk idol olmak hakkında konuşacağız. İlk olarak şirketler hakkında konuşalım. 4 büyük ana şirketimiz var. JYP, YG, Big Hit, SM. Şimdi bunlar hakkında kısa bir bilgilendireceğim. Ama bununla eğer isterseniz her şirkete ayrı ayrı videoda yapabilirim. İstediğiniz şirketi alta yorumlara yazın. Ama lütfen şimdi benim YouTube'a yeni başladığım için büyük şirketlerden başlayıp sonra artık ben de bilgileneyim küçük şirketlerle, sonra isterseniz küçük şirketleri de yaparım. Şimdi JYP'ye bakalım. JYP güzel bir şirket. Kendi stajyerlerine çok iyi davranıyor. Comeback'lerde falan böyle siz zorlayabilir ama her bir insanı yani stajyer olarak seçmelere katılarak alıyorlar. Eğer yetenekliyse idol da olabilir tabii ki. Şimdi nasıl söyleyeyim? Bir meyvelerinde videolarında yeşil ekran kullandıkları için biraz bazıları tarafından sevilmiyor. Ama bence JYP çok bize uygun olabilecek bir şirket. Çünkü her bir dinden, ırktan olan insanları alıyor. Aynı zamanda bu da iyi taraflarından biri. Ben de bu şirketi çok sevdim. Ama buraya girilmesi çok kolay olduğundan ve eğer ünlü olmak istiyorsanız ben size YG şirketine girin derim. YG şirketinde, şimdi YG'den konuşalım. YG'de Allah katında, yani yanlış anlamayın, Allah katında yetenekli olmanız gerekiyor. Ben de YG seçmelerine katılmak istiyorum ama birkaç yıldan sonra yani. Bence seçmelere 15-17 yaşında girseniz daha iyi olur. 17 yaşından sonra girerseniz artık çok geç olmuş olacak. Yani şansınız az. Eğer çok yetenekliyseniz Allah katında, yine yanlış anlamayın. Allah katında yetenekliyseniz tabii ki sizi alırlar yaşınıza bakmadan belki. YG biraz zor yani, Allah katında olmanız <laughs> gerekiyor. Kaç kez söyledim. İşte eğer kendini yetenekli buluyorsanız yani ya da birkaç yıl içinde kendinizi çok yetenekli yapabilirsiniz ve aynı zamanda ünlü olmak isterseniz YG şirketine başvuru yapın. SM'den hiç konuşmayalım zaten. Zaten Sulli, Jonghyun, Goo Hara, huzur içinde uyusunlar meleklerim hepsi.
Gerçekten onlar için çok üzülüyoruz. Kendimiz de biliyoruz zaten. Her zaman bu SM şirketinden ölüyor idollar. 666 gün. Artık bence herkes bakmıştır YouTube'da bu videolara. Artık benim söylememe ihtiyaç kalmıyor. Evet, her 666 günden, yani şeytan rakamıyla bir idol ölüyor. O yüzden hiç bu şirkete girmeyin. İflas, çöküş. Sizin artık sonunuz gelebilir gerçekten. Böyle SM'de çok katı kurallar var aynı zamanda. Şimdi Big Hit'ten yapalım. Big Hit'te sadece erkekler oluyor. Şimdi erkek stajyer alıyorlar. Şimdi deseniz ki Best Girlfriend ne? O başka bir şirkette satın alınan bir grup. Yani kendileri seçmelerde bir kız kabul edip yapmadılar. Neyse, burada videomuz bitti.